Günün en sıcak haberlerinden biriyle başlayalım. Ee, H D P'li beş belediyeye kayyum atandı. Iğdır, Siirt, Baykan, Kurtalan ve Altınova belediyeleri. Mithat Sancar, H D P eş genel başkanı bugün kayyum atamalarının ardından yaptığı açıklamada otuz bir Mart'tan bu yana altmış beş belediyemizden kırk beşini iktidar kayyum yoluyla gasp etmiş oldu. sekiz belediyemiz de K H K darbesiyle gasp edilmişti. Bunun adı açıktır. Bu bir darbedir, bu demokrasiyi tanımamaktır dedi. Kayyum atamaları C H P sözcüsü ve Genel Başkan Yardımcısı Faik Öztrak'a da soruldu. Faik Öztrak, seçimle gelen seçimle gitmelidir. Birilerinin hakkında tespit edilmiş suçlar varsa bu suçlar mahkeme kararıyla tespit edilmeden görevden alınmaları doğru değildir. Ankara'dan atamayı doğru bulmuyor, bulmuyor, bulmayız. Bir ara seçim yapılmalı ve belediye başkanlarının yerlerine yenileri seçilmeli dedi. H D P'den konuğumuz Saruhan Oluç. Saruhan Bey, e, kayyum atamaları neden şimdi, neden bir ay önce ya da bir ay sonra değil?
E, şimdi on dokuz Ağustos'ta başladı biliyorsunuz ilk kayyum atamaları. Geçtiğimiz yılın on dokuz Ağustos'unda e, ve bugüne kadar e, kırk beş belediyemize e, kayyum atanmış e, oldu. Şimdi e, aslında koronavirüs salgının başladığı, e, daha doğrusu Türkiye'de de ilk vakanın görüldüğü e, söylendikten bir hafta sonra da sekiz belediyemize yine e, kayyum e, atanmıştı. Biz o zaman da e, söylemiştik, e, bugün de aynı şeyi söyledik. E, hem e, koronavirüs salgını karşısında e, çok ciddi çalışma yapan belediyeler bunlar. Halkın oradaki ihtiyaçlarına e, cevap bulmaya çalışan, her anlamda hem e, maddi anlamda hem sağlık anlamında ihtiyaçlara cevap vermeye çalışan e, belediyelerimizdir. Dolayısıyla koronavirüs salgın döneminde yerel yönetimlerle, belediyelerle merkezi yönetimin e, ortaklaşa halkın ihtiyaçları ve sağlığı doğrultusunda adım atması gerekirken böyle bir işin yanlış olduğunu o zaman da söyledik. Bugün beş belediyeye daha kayyum atandı. İkincisi de e, şu elbette ki yani e, bugün eş genel başkanımız da bunu ifade etti. E, gerçekten demokratik siyasete çok ağır bir darbe olduğunu düşünüyoruz biz bunun. Yani bir siyasi darbe olduğunu düşünüyoruz. E, çünkü e, bu kayyum atanmış olarak ne yapılmış oluyor? Birincisi seçim hukuku yok sayılmış oluyor. Sandık hukuku ve sandık adaleti yok sayılmış e, oluyor. E, halkın iradesi yok sayılmış oluyor ve çiğnenmiş oluyor. Üstelik de bütün bunlar son derece hukuksuz bir şekilde yapılıyor. Anayasaya aykırı bir şekilde yapılıyor. Bu ilk değil dediğim gibi. Daha önce de bunları hep ifade ettik, söyledik, eleştirdik. Bir kez daha dile getiriyoruz ve biz bunun aslında Türkiye'de e, seçme ve seçilme hakkına çok ağır bir darbe olduğu kanaatindeyiz. Yani e, aslında bölge insanına ve o bölgede yaşayan ve seçimlere katılanların özellikle kayyım atanmış olan il, ilçe ve beldelere baktığımızda çok büyük bir e, kesimi e, esas itibariyle Kürt yurttaşlarımızdır. E, elbette ki Arap e, yurttaşlarımız da vardır, Türkler de vardır ama büyük ağırlığı nüfus olarak etnik açıdan baktığımızda Kürt yurttaşlarımızdır. Bu iktidar demiş oluyor ki aslında Kürt yurttaşlarımıza, e, siz e, bizim istemediğimiz seçimde bulunursanız e, biz sizin seçme seçilme hakkınızı tanımıyoruz, bunu yok sayıyoruz e, demiş oluyor. Bunun biz demokrasi açısından son derece vahim bir durumu ortaya koyduğunu düşünüyoruz. E, halk iradesinin gasp edilmesi olduğunu düşünüyoruz. Bu açıdan da çok ağır eleştiriyoruz ve bunun bir e, siyasi darbeden en ufak bir farkı olduğunu e, düşünmüyoruz. Hani bugünlerde biliyorsunuz hep darbeci arıyor iktidar, nerede darbeci var diye. E, aslında aynaya baksalar e, darbecileri çok net olarak görmüş e, olacaklar e, kanaatindeyiz. O, o yüzden de bu seçim hukukunun, seçim adaletinin, sandık adaletinin çiğnenmesi asla kabul edilemez. Bu iktidar aynı zamanda hani e, biz elbette ki başka bir gelenekten geliyoruz ama e, Türkiye'de muhafazakar sağın geleneğine baktığımızda e, ellili yıllardan bugüne gelinceye kadar bu geleneğe baktığımızda esas itibariyle seçim hukuku, sandık hukuku, sandık adaleti gibi konuların her zaman e, çok kutsal konular olduğunu e, biliriz. Bunu bütün hani eleştirdiğimiz çeşitli muhafazakar sağın liderleri bile bu konuda çok sağlam bir duruş sergilemişlerdir esas itibariyle. Dediğim gibi bin dokuz yüz ellilerden bugüne kadar. Ama bu iktidar çok net olarak aslında e, Türkiye muhafazakar sağının e, bu e, geleneğini alt üst etmiştir. Yani sandık e, adaletini ve sandık hukukunu e, yerle bir etmiştir. Dolayısıyla e, yurttaşların seçme ve seçilme hakkını yerle bir etmiştir ve çok ciddi bir anayasalda suç işlenmektedir. E, biz bir de son, hani lafı çok uzatmayayım, zamanında başka e, arkadaşlarımızın da e, çalmış olmayayım. Ama şunu da söylemek e, isteriz elbette. E, bu tür davranışların biz sadece H D P'nin sorunu olduğunu da düşünmüyoruz. E, evet, bizim H D P'li belediyelerimize e, atanıyor bunların. Hepsi hukuksuz bir şekilde yapılıyor ama sonuç olarak baktığımızda demokratik politik kültüre, demokratik siyasete dönük ağır bir e, e, darbe olduğunu düşündüğümüz için aslında demokratik siyaset alanında yer alan bütün siyasi partilerin, meclis içinde olsun dışında olsun, siyasal ve toplumsal muhalefetin haklarına dönük ağır bir saldırı olduğunu da doğrusu düşünüyoruz. O yüzden sadece H D P'nin sorunu değildir. Türkiye'de e, demokrasi olsun, e, e, eşitlikler olsun, özgürlükler olsun, e, e, Türkiye'nin imzalamış olduğu uluslararası demokratik sözleşmelere e, uygun davranılsın, e, evrensel hukuk ilkelerine, hukukun üstünlüğüne uygun davranılsın, Diyen herkes için, yani hangi siyasi partiden olursa olsun, hangi sivil toplum kuruluşundan olursa olsun herkes için çok ciddi bir sorun olduğunda e, bir kez daha e, bunu vurgulamak istiyorum.